Merhabalar arkadaşlar, günün son videosuyla karşınızdayım. Sırada nötralleşme ve titrasyon var arkadaşlar. Nötralleşme ve titrasyon olayıyla ilgili soru çözümlerine başlıyoruz. İlk sorumuz şöyle. 25 derece 0,1 molar 100 ml KOH çözeltisine 0,1 molarlık H2SO4 çözeltisinden 50 ml ilave ortamın pH'ı kaç olur? Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Hem ortamdaki OH iyonlarının mol sayısını hem de ortamdaki H artı iyonlarının mol sayısını bulacağız. Peki nasıl bulacağız mol sayısını? Mesela H artı iyonların mol sayısı ne demek biliyor musunuz? Molarite asit çarpı hacim asit çarpı tesir değerli asit. OH iyonların mol sayısı ne demek peki? Molarite baz çarpı hacim baz çarpı tesir değerli baz şeklinde yapabilirsiniz. Mesela bazdan başlıyorum. Kaç? Derişimi 0,1 molar. Hacmi 100 mililitre. Yani aynı birimden yazdıktan sonra sıkıntı yok arkadaşlar. İsterseniz litreye çevirin, isterseniz mililitre gibi kalabilir benim yaptığım gibi. Tesir değerli nedir? Suya verdi OH sayısı bir tane veriyor. 1. Buradan arkadaşlar bu 10 çıktı. Aynı şeyi H artı iyonları için yapıyorum. Derişimi 0,1, hacmi 50 mililitre, tesir değerli 2. Neden 2? Çünkü sülfürik asit suya 2 tane H artı iyonu verecek. Bu işlemi yaparsanız da arkadaşlar kaç çıkacak? Buradan 10 çıkacak. Bakın hem H artı iyonları hem de OH iyonları mol sayıları birbirine eşitse arkadaşlar bu çözelti nötrdür. Kuvvetli asit, kuvvetli baz H artı iyonların mol sayısıyla OH iyonların mol sayısı birbirine eşit olduğu için pH, pOH 7'ye eşit olur diyebiliriz. İkinci sorumuz gelsin. İkinci sorumuzda diyor ki X molar 100 ml HCl çözeltisiyle 0,2 molar 100 ml LiOH çözeltisi karışımında son çözeltinin pH'i 1. Bakın yine aynı şeyi yapacağız aslında. Mesela önce H artı iyonların mol sayısını bulalım. Nedir? X çarpı 100 çarpı 1'den 100x mol. OH iyonların mol sayısını bulalım arkadaşlar. OH iyonların mol sayısı 0,2 çarpı 100 çarpı 1. Buradan da 20 çıktı. Şimdi burada yani şu anda pH'ın 1 olduğunu vermiş ya bize. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Demek ki ortamda H artı iyonların mol sayısı OH iyonların mol sayısından fazla. Çünkü ortam ne çıkmış? pH'ı 1 çıkmış. Yani asidik çıkmış. O zaman şöyle yapacağım. Ortamdaki H artı iyonları derişimi H artı iyonların mol sayısından OH iyonların mol sayısını çıkartıp toplam hacmi bölersem bulabilirim. pH'ın 1 olması demek hidrojen iyonları derişiminin 0,1 mol olması demek. 0,1 eşittir. Hidrojen iyonların mol sayısı 100x eksi OH iyonların mol sayısı 20. Toplam hacim 100, 100 daha 200 mililitre olarak aldığım için yine burayı da mililitre yaptım. Şuradan devam ediyorum arkadaşlar işleme. 20 eşittir 100x eksi 20, 40 eşittir 100x'e, x eşittir 40 bölü 100 yani 0,4 çıkacak cevabımız D şıkkı. Evet, zor soru tarzıdır arkadaşlar, bilginiz olsun. Peki üçüncü soruyla devam edelim. pH değeri 12 olan KOH çözeltisinin 500 mililitresini nötrleştirmek için HCl çözeltisen 250 mililitre kullanılmıştır. Buna göre HCl çözeltisinin başlangıç pH'i nedir? Tam nötrleşme herhalde kastettiği arkadaşlar. O yüzden pH'in 12 olması nedir? pOH'ın 2 olması demektir. pOH 2 ise OH iyonları derişimi nedir? 0.01 molardır. 10 üzeri eksi 2, 0,01 deriz. O bazın da derişimi aynı zamanda arkadaşlar. Yani tam nötrleşme istiyor. Yani H artı iyonların mol sayısı OH iyonların mol sayısına eşit istiyor. Şimdi H artı iyonların başlangıç, asitin başlangıç derişimini bilmiyorum. Hacmi 250, tesir değerli 1 HCl'nin. OH iyonları KOH'tan bahsediyorum. 0.01, hacmi 500, tesir değerli 1. Bu 1, burası 2. Demek ki bizim kullandığımız asidimizin başlangıç derişimi 0,02 molarmış. Yani elimizde HCl var arkadaşlar. H artı Cl eksi. Bu 0,02 molarsa HCl, H artı da 0,02 molardır. Bana bunun pH'ini soruyor. Yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin eksi logaritması nedir diye soruyor. Ben de çarpımı logaritmasını eksi logaritma 2 artı eksi logaritma 10 üzeri eksi 2 diyorum. Logaritma 2 bana 0,3 vermiş. Eksi 0,3 artı 2'den 1,7 çıkacak arkadaşlar bizim neyimiz? pH değerimiz diyoruz. Dördüncü soruya devam edelim. Dördüncü sorumuz gelsin. Diyor ki oda koşullarında derişimleri ve hacimleri eşit olan kalsiyum hidroksit kuvvetli bir baz HCl çözelti karıştırıyor. Şimdi kalsiyum hidroksitten mesela 1 molar 1 litre alsak nedir? 1 mol bundan, 1 mol bundan. Yalnız birer mol ama kalsiyum hidroksitte 1 mol kalsiyum hidroksit olmasına rağmen içerisinde 2 tane OH olduğundan dolayı o yüzden elimizde 2 mol OH eksi iyonu var. Elimizde de 1 mol H artı var. Kim daha fazla? OH daha fazla. Bunun 1 molü bunun 1 molü nötrlerse 1 mol fazladan ortamda OH kalır. Yani ortam ne olur? Bazik olur arkadaşlar. Peki asidik midir çözelti? Hayır değil, bazik dedik. pOH değeri 7'den küçük müdür? pOH'in 7'den küçük olması bazik anlamına gelir. Biz de bazik olduğunu söylüyoruz zaten. OH iyonları artıyor çünkü. Elektrolit midir? Evet. Sonuçta asit, baz, tuz, su. Hatta burada bazdan artıyor. Ortamda bazdan gelen iyonlar var. Oluşan tuzun iyonları var. Sulu çözeltide iyonlar varsa elektrik akımı iletir. Yani elektrolittir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Beşinci soruyla devam edelim. Beşinci sorumuz gelsin. Beşinci soruda da diyor ki sülfürik asite, kuvvetli bir asite, kuvvetli bir bazın reaksiyonunu göstermiş. Kendisi yazmış reaksiyonu. Demiş ki 300 ml 0,1 molar sülfürik asit çözeltisiyle 0,5 molar KH çözeltisi karıştırıyor. Karıştırma işleminden sonra meydana gelen nötralleşme olayında dönüm noktasına kadar toplam kaç mililitre KH? Dönüm noktası pH'ın 7 olduğu nokta arkadaşlar. Tam nötrleşme yapacağız o zaman. Direkt reaksiyonda yazılmış. Bunu da reaksiyondan çözmüş olalım. Bunu bu sefer litreye çevireceğim arkadaşlar. Molden çözeceğim çünkü. 0,3 çarpı 0,1'den 0,03 mol. Bundan 0,03 mol var. O zaman 1'e 2 oranında olduğu için bunda kaç mol olması lazım tam nötralleşme için? 0,06 mol olması lazım. Molünü buldum. Molarite eşittir M bölü V yapıyorum. Kim için? KH için. Mol sayısı 0,06 mol arkadaşlar. Hacmimiz nedir?
Burada hani baktığımızda 300 mililitre ne kadar harcanmıştır diyor zaten. Tam nötrleşme olacağı için hani burada ne yapabiliriz? Yorum olarak arkadaşlar derişimi verilmiş mi? Evet verilmiş, bakın burada 0,5 olarak verilmiş, 0,5. Buradan V'yi bulabiliriz değil mi? Yani V'yi buluruz. Buradan 0,06 bölü 0,5'ten nedir? 0,6 bölü 5. O da 0,12 ne yaptı? Litre. 0,12 litre kaç mililitre yapar? 1, 2, 120 mililitre yapar arkadaşlar. O zaman 120 mililitre ne harcanmış? KOH harcanmıştır dönüm noktasına kadar. Burada dönüm noktasının tam nötralleşme olduğunu, yani asitin ve bazın ikisinde mol sayılarının, H artı iyonlarının mol sayısının OH iyonlarının mol sayısına eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. Beşinci soruyu da bu şekilde geçiyorum. Altıncı soruyla devam edelim. 25 derecede 0,25 molar 200 mililitre lityum hidroksit kuvvetli bir baz çözeltisi 0,45 molar 200 mililitre HCl kuvvetli bir asit çözeltisi karıştırıp son çözeltinin pH'ı kaç olur demiş. Şimdi yine aynı şekilde yapacağız. Mesela OH iyonlarının mol sayısı nedir? Bazın derişimi 0,25, bazın hacmi 200, tesir değerli 1, lityum hidroksit bir tane verecek. Geliyorum asite H artı iyonların mol sayısı kuvvetli bir asit bu arada HClO4. Derişimi 0,45, hacmi 200, tesir değerli 1. Buradan işlemi yaparsanız arkadaşlar bu 50 çıktı. Burası ne yaptı? 45, 90. Kim daha fazla? H artı daha fazla. O zaman H artı iyonların mol sayısından OH iyonların mol sayısını çıkartıp toplam hacmi bölerseniz ortamdaki H artı iyonların derişimi bulursunuz. 90 eksi 50 40 bölü toplam hacim 200 200 400. Buradan da 0,1 molar çıkacak hidrojen iyonları derişimi. pH o zaman 1'dir. POH ise sevgili arkadaşlar 13'tür diyoruz. Cevabımız Edirne. Peki geçtim hemen 7. soruya bakalım. Diyor ki 7'de 25 derecede 10 üzeri eksi 2 molar 500 mililitre HCl çözeltisi üzerine eşit hacimde hangileri ilavesi pH değeri 7 olur demiş. Yani kuvvetli bir asit, yani H artı iyonların mol sayısı şöyle direkt litreden gidelim arkadaşlar. Bunu 0,5 litre yapalım. 0,5 çarpı bunda 0,01 çarptım 0,005 mol. Tesir değerli de 1 olduğu için 1 ile de çarptım, bir şey değişmiyor. Yani elimizde 0,005 mol H artı iyonu var. O zaman ben OH iyonlarının mol sayısı 0,005 mol olan nedir? Bizim cevabımızdır arkadaşlar. O zaman şıklardan bunu bulalım. Bir kere asitin üzerine baz ilave edeceğiz. Zayıfı hiç bakmıyorum bile, kuvvetli lazım arkadaşlar. Buna zayıftan oluşmaz. Kuvvetli baz lazım. Ne yaptık? Direkt üçüncü öncülü eledik arkadaşlar. Üçüncü öncül olmaz.
Peki bakın burada direkt KOH'un mol sayısı ne? 0.005 demek değil mi? 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol KOH'taki OH iyonunun mol sayısı da 0.005'tir. Evet, bu olur. 0,2 gramlık NaOH, bunu mole çevirelim. 0,2 bölü mol kütlesi 40. Ne yapar arkadaşlar? 0,2'yi 40'a bölerseniz şöyle 2,5 ile çarpalım. Yukarıda 2,5 ile çarpalım. 2,5 ile çarparsam burası 2,5 ile çarparsam 0,5 olur. Aşağısı 100 olur. Evet, bu işlemi de yaparsanız 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol olur. İstediğimizde bu muydu? Evet. NaOH kuvvetli baz. O zaman bu da olur arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2 oluyor diyoruz. Cevap Bursa. Geçtim bir sonraki soruya arkadaşlar. 8. sorumuz gelsin bakalım ne istemiş bizden. 25 derecede yukarıda kapta bulunan NaOH çözeltisinin 26 gram çinko katısı ilave oluşan sulu çözelti. Şimdi çinko amfoter bir metal. NaOH da kuvvetli baz. Kuvvetli bazlarla amfoter metaller tepkime girer. Na2ZnO2 tuzu oluşacak. Artı hidrojen gazı. Aslında burada görmemiz gereken ne biliyor musunuz? Görmemiz gereken OH iyonlarının derişimi azalıyor. Baz, H artı iyonları oluştuğu için bazlık azalıyor. Bazlık azalınca pH de otomatikman azalıyor. Bunu sormuştur. H artı iyonu içermez. Arkadaşlar içerir. Yani burada tamam bazdan belki artmış olabilir. Ortam bazik olabilir. Bazik olsa dahi nedir? Ortamda sulu çözelti olduğu için H artı iyonu vardır. İçermez kelimesi yanlış bir söylemdir. Elektrolit midir? Evet, sonuçta NaOH çözeltisinin çözeltisi. Sonuçta bitmiş olsa bile NaOH'ın tamamı, bilmiyorum çünkü sayısal verilere bakmadım şimdi. Bitmiş olsa bile oluşan bir tuz var ortamda. Elektrolittir her halükarda. pH değeri 13. Şimdi bulabiliriz. 0,5 molar 2 litre, yani ne yapıyor arkadaşlar? 1 mol. Elimizde 1 mol sodyum hidroksit var. 26 gram çinko 1 molü 65, 26 olduğuna göre 26 bölü 65, 13'ün 2 katı, 13'ün 5 katı, yani 0,4 mol. Bundan 0,4 girdiği zaman bundan 0,8 giriyor. Artmış arkadaşlar. Sodyum hidroksitin tamamı bitmemiş bu arada. 0,2 mol artmış. O zaman ortamı bu bazik yapacak. 0,2 mol sodyum hidroksit ve 0,2 mol OH iyonları vardı. Toplam hacim, yani burada eklenen katının hacmi değiştirmedi kabul ediyoruz. Genelde bu sorularda söylememiş ama biz öyle kabul edelim. 0,1 molar diyeceğiz. Kim bu? Sodyum hidroksitin derişimi. Yani aynı zamanda OH iyonları derişimi de diyebiliriz bu. 0,1 molar. Bu da pOH'ın 1 olduğunu, pH'ın 13 olduğunu gösterir. Bu da doğrudur. Cevabımız 2 ve 3 olacak sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. 9. sorumuz gelsin bakalım. Bir titrasyon eğrisi geldi. 25 derece 0,1 molarlık NaOH çözeltisi de nitrik asit çözeltisinin titrasyon eğrisi verilmiş. Nitrik asitin hemen ben başlangıç derişimi 0,01 molar olduğunu söyledim. Çünkü bakın 2'den başlamış. Yani şöyle işte Ne olabilir? İşte beher olabilir, ne bir Erlenmeyer olabilir. Bir şeyin içerisinde arkadaşlar nitrik asit var. Ne kadar var? 0,01 molarlik nitrik asit var. Büretten kuvvetli baz. Hangi baz? NaOH çözeltisi damla damla ilave ediliyor ve 40 mililitre ilave edildiği zaman ortamın pH'ini 7 yapıyor. Biz de bu noktadan arkadaşlar bulalım. Bu noktanın özelliği bu noktada H artı iyonların mol sayısı OH iyonların mol sayısına eşit. Yani molarite asit çarpı hacim asit çarpı TS değerli asit eşittir molarite baz çarpı hacim baz çarpı TS değerli baz diyebilirim. Asitin derişimine bakıyorum. 0,01 bulduk onu. 2'den başlamasından. Hacmi nedir? Bilmiyoruz onu arkadaşlar. İlave edilen bazı biliyor çünkü V diyelim. TS değerli nitrik asitin 1. Bazın derişimini biliyoruz 0,1. Hacmini biliyoruz 40 mililitre baz ilave edildiği zaman böyle oldu. TS değerli 1. Bu işlemi yaptığınız zaman 0,01'e böldüm 1. Bunu böldüm arkadaşlar 10 değil mi? Buradan da V eşittir. Ne çıkacak? 400 çıkacak. O zaman 400 mililitrelik bizim neyimiz varmış arkadaşlar? Başlangıçta asitimiz var. 400 mililitre. Nitrik asit çözeltinin başlangıç derişimi bulmuşuz zaten. Daha ilk işlemimiz o oldu. 0,01 molar doğrudur. Nötr çözeltinin pH'ını 13 yapabilmek için eklemek gereken V2 mililitre çözelti eklemek. Bakın arkadaşlar V2'yi bulmuyoruz. Bunu sormamış ama şunu biliyoruz. Biz nötr çözelti nerede nötr? 40 mililitre ilave edildiği zaman nötr. Ben 13 yapabilmek için V2 ilave etmem lazım ama aradaki fark nötrü pH'i 13 hale getirebilmek istiyorsan, yani 7'den 13'e çıkartabilmek için 40'tan V2'ye çıkarmamız lazım. O yüzden doğal olarak V2 eksi 40 mililitre eklememiz lazım. Yani toplam nedir? V2 mililitre NaOH çözeltisi eklemek gerekmiyor. Baştan itibaren V2 kadar eklemek gerekiyor ama nötr çözeltiler için 40'tan sonrasını düşüneceğiz. O yüzden bu ifade yanlış olacak. Dönüm noktasındaki çözeltinin toplam hacmi 440'tır. Yani bizim başlangıç hacmimiz 400 nitrik asitin. İlave edilen dönüm noktası dediği 7 noktası. Burası dönüm noktası, eşdeğerlik noktası, değil mi? Tam pH'ın 7 olduğu nokta, tam nötrleşmenin olduğu nokta, eşdeğer gram sayılarının eşit olduğu nokta gibi indikatörün renk değiştirdiği nokta gibi böyle ifadeler kullanabiliriz. O yüzden bu noktada arkadaşlar 400 mililitrenin üzerine 40 mililitre eklendiği için toplam hacim 440 mililitredir diyoruz. Cevabımız da C şıkkı oluyor. Evet, geçiyoruz 10. sorumuza arkadaşlar. 10. sorumuz diyor ki 500 mililitre 0,02 molar nitrik asit çözeltisiyle derişimi bilinmeyen 500 mililitre LiOH çözeltisi karışımı POH 2. Yani OH iyonları derişimi 10 üzeri eksi 2 molar oldu. Demek ki bazdan artma var arkadaşlar. Yani şöyle diyeceğiz hemen. Demek ki OH iyonlarının mol sayısı büyüktür H artı iyonların mol sayısından. O zaman ben de OH iyonları derişimi OH iyonların mol sayısından H artı iyonların mol sayısını çıkartıp toplam hacme bölersem bulabilirim. 10 üzeri eksi 2 eşittir.
OH iyonlarının mol sayısını nasıl bulacağım? Molarite baz çarpı hacim baz çarpı tesir değerli bazdan bulacağım. H artı iyonları nasıl bulacağım? Molarite asit çarpı hacim asit çarpı tesir değerli asitten bulacağım. Bazın derişimi ne kadar arkadaşlar? Derişim bilmiyorum. X diyelim. Hacmi 500, tesir değerli 1. Eksi asitin derişimi 0,02, hacmi 500, tesir değerli 1 bölü toplam hacim 500 500 1000. Buradan arkadaşlar işlemleri yapıyorum. 10 üzeri 1 yapıyor galiba. 10 yapıyor. Çarptığımızda 10 eşittir 500x eksi 10. Ne oldu? 20 eşittir 500x. X eşittir 20 bölü 500. Şöyle götüreyim 2 bölü 50 yani 4 bölü 100. O da 0.04 molar çıktı arkadaşlar. Bizim lityum hidroksit bazımızın başlangıç derişimi. Evet, geçtik. Bir sonraki sorumuz gelsin bakalım. 11. sorumuzda ne istiyor bizden? Sevgili arkadaşlar 11. soru demiş ki 25 derecede 500 mililitre 0,3 molar X OH çözeltisine 0,1 molar HCl çözeltisine kaç mililitre ilave ediyor? Son çözeltinin pH'i 1 olsun. Biraz önceki soru gibi ortamın bazik olduğunu söylüyor. OH iyonlarının derişiminin 0,1 olduğunu söylüyor. O zaman uzatmıyorum. Diyorum ki OH iyonlarının derişimi eşittir. OH iyonlarının mol sayısından H artı iyonlarının mol sayısını çıkartıp toplam hacme bölerek bulabiliriz. 0,1 eşittir. OH iyonlarının mol sayısı molarite baz 0,3, hacim baz 500, tesir değerli baz 1, eksi 0,1 çarpı hacmini bilmiyoruz ve tesir değerli nedir? 1 bölü 500 artı V. Bu işlemi yapacağız. 50 artı 0,1 V eşittir. 150 eksi 0,1 V. Buradan 0,2 V eşittir 100, V eşittir. Buradan 500 çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı oldu. Evet, son bir soruyla ne yapalım arkadaşlar? Titrasyon ve nötralleşme olayını sonlandıralım. Son sorumuz şöyle. Oda koşulunda 500 ml HCl çözeltisiyle 0,1 molar NaOH çözeltisinin titrasyon eğrisi verilmiştir. A değeri nedir diye sormuş. Arkadaşlar tam şu noktadan yola çıkarak diyeceğiz ki bu noktada kuvvetli asit kuvvetli bazlarda 7 olduğu nokta H artı iyonların mol sayısı OH iyonların mol sayısına eşit. Yani molarite asit çarpı hacim asit çarpı tesir değerli asit bu noktada molarite baz çarpı hacim baz çarpı tesir değerli baza eşit. Asitin derişimi aranıyor arkadaşlar. Molarite asit. Hacim asiti biliyorum. 500 ml, tesir değerli 1. Molarite baz 0,1. Hacim baz 500 ml ilave edildiği zaman tesir değerli 1. Buradan gördüğünüz gibi asitin başlangıç derişiminin 0,1 molar olduğu biliniyor. 0,1 molarlık elimizde HCl var. Kuvvetli bir asit olduğundan %100 iyonlaşacak. H artı Cl eksi bu 0,1 ise bu da 0,1 olacak. Bunun da arkadaşlar eksi logaritmasını alırsanız pH'ın 1 olduğunu bulabiliriz. Yani A noktası 1'miş arkadaşlar. Üzerine 0,1 molar NaOH çözeltisi ilave edildiği zaman 500 ml pH 7 noktasına ulaşılmış diyoruz. O zaman cevabımız A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, ikinci günün sonuna geldik. Asit baz dengesini de bitirdik. Üçüncü günümüzde çözünürlük dengesiyle ilgili soru çözümleriyle devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.